Namazla beraber. Size de tavsiye ederim. Bak size çok güzel bir şey söylüyorum arkadaşlar. Böyle, öyle büyük bir şey ki bu. Bu çok önemli bir şey. Bu nasihat altın değerinde bir nasihat. Yani bunu yaptığınız zaman hayatınız değişecek, aleminiz değişecek, bakış açınız değişecek. Renkli bir gözlük takacaksınız, insanlara bakışınız değişecek. Ahirete karşı, ölüme karşı güçlü olacaksınız. Manevi bir güç gelecek. Düşmanlarınıza karşı manevi bir güç gelecek. Aşamayacağınız engelleri Allah-u Teala el atacak ve size çok basit gösterecek. Belki mesela intiharın eşiğinde olan insanlar vardır. Dünya bitti artık olarak gören. Onlara da namaz öneriyorum. Çünkü namazla her şeyiniz çok değişecek. Oturup da müzik dinlerseniz, kendinizi şarkıya, türküye, müziğe verirseniz, dertlenirseniz gam keder haramdır diyor. İnsanın kendine yaptığı kötülüktür diyor. Aşk için de öyle diyor arkadaşlar. Yani dünyadaki yaşayacağınız hiçbir şey Allah aşkından öte olamıyor. Ancak onlar bir vesile oluyor. İnsanları seviyorsunuz, hüsrana uğruyorsunuz. Allahu Teala özellikle de sevdiği kulları hüsrana uğratıyor ki beni bulun diye. Yani aşık olmak ayıp da değil yani. İnsanlar aşık olabilirler. Bunu İslami çerçevede içinde yaşayan insanlar da vardır. Harama bulaşmadan uzaktan sevebilen insanlar vardır. Yani bunun sonu da inşallah Allah aşkı olsun. İnsanlar neyi çok seviyorsa Allahu Teala rakip kabul etmiyor arkadaşlar. Anladınız mı? Allah'tan çok neyi seviyorsanız elinizden alıyor zaten. Allah Teala asla rakip kabul etmiyor. Er-Rakip diyor Allah. O yüzden Allah'tan daha çok hiç kimseyi sevmemizi istemiyor. Allah bizim sevgimizi ona yönlendirsin inşallah. Ne diyeceğiz? Bismillahi ya Vedud, Bismillahi ya Allah zikrini çekin arkadaşlar. Ya Cami, ya Vedud, ya Cami zikrini çekin. Bu da 21 kere günde tesbihte çekiyorum onu da. 30 kere çekiyorum, hatta 33 kere. Ya Vedud, ya Cami, Allah'ım bana senin sevgini ver ya Rabbi diyorum. Namaza gelirken böyle içim kıpır kıpır geleyim. Şu namazın bitsin de şunu yapayım telaşında, dünya telaşında olmayalım arkadaşlar. Bunun sonu yok yani. Yani belki yarına çıkmayacağız. Burada bunu konuşuyorum. Belki bunun yarını yok yani. Bunun da belki Allah-u Teala karşılığını verecek. İnsanları ikaz etmemin. Bu anlattıklarımı ben kendime de anlatıyorum. Ben de insanım, benim de hatalarım var, benim de yanlışlarım var. Allah hepimizi affetsin, bağışlasın ya Rabbim. Onun sevgisini içimize versin. Yani düşünüyorum ki bu rüyalar mesela görmeyi bıraksam, gördüğüm şeyler yakaza halinde gördüğüm şey çok büyük boşluğa düşerim arkadaşlar.
Bazen bir şeyler görmediğim zaman çok üzülüyorum. Allah'la benim bağlantım mutlaka olmalı diyorum. Yani bir şeyler görmek istiyorum. Haberler kesinlikle kesilsin istemiyorum. Onu görmek istiyorum. Onun gösterdiği güzelliklerin tadına bir manevi bir tad alıyorum ki artık böyle bir şeyin tadına vardım mı öyle bir lezzet, öyle bir ikram ki çok güzel. Bu alındı mı insan çok büyük bir boşluğa düşer. Yani ibadette çok büyük bir keyif. Allah'ın huzuruna varıyorsun, her türlü şikayetini gece gündüz dile getiriyorsun. Bir duanda olmasa öbür duanda kabul edecek durumdasın yani. Düşünün, bir etek taşınız var, düşünün. Bir hedefiniz var, sürekli atıyorsunuz. Allah birinde duymasa birinde duyacak. O duanızın kabul olduğu bir saate denk gelecek o taşınız, o duanız arkadaşlar. O yüzden duayı kesmeyin. Allah dualarımı kabul etmiyor diye düşünmeyin. Eğer kabul olmayan dualarınız varsa estağfurullah çekin. Yani yine sizin hatalarınızdan ya da sizin hayrınız olabilir. İstediğiniz her şey sizin istediğiniz şekilde hayırlı olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Yani belki hayırlı değildir. Allah bilir, biz bilemeyiz. İçini Allah bilir, gizliyi saklıyı. Bizim bilemediğimiz ve Allah'ın bildiği birçok şey vardır. Vermiyorsa vardır bir nedeni diye asla Allah'a karşı içinizde şey olmasın. Küsmeyin, darılmayın. Yani ondan başka gidecek kapınız yok zaten arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Namaz kılıyoruz. Sabah namazıyla güne başlıyoruz. Ezanla, ezanı duyarak yatmayın arkadaşlar. Yani ezanı duyarak asla insanın uyumaması lazım. Sabah namazında hele kurtlar kuşlar zikirdeyken insanın uyumaması lazım. O güzel manevi keyfi alarak sabah namazına kalkın. Gece namazına kalkın. Hele teheccüd namazı çok önemli. Belki ben teheccüd namazından sonra da bu etkileri çok olmuştur diye düşünüyorum. Çünkü o da çok etkiledi beni. Eskiden düşünün ki ben mesela normal namazlarda bile erinerek kalkıyorum. Birini kılsan yastığı kılıyor. Mesela farzı kılsan vitri kılmak istemiyorsun, sünneti kılmak istemiyorsun, farzı kılayım yeter diyorsun. Şeytan seninle cebelleşiyor yani. İstiyor ki bir şekilde namazdan kırpmak istiyor. Bir de bir söz vardı, o aklıma geldi. Hırsızların en kötüsü namazdan çalanlardır diyor. Bunu hep hiç unutmuyorum ben. Hırsızların en kötüsü namazdan çalanlardır diyor. Biz namazdan çalan olmayacağız arkadaşlar. Ne yapacağız? Namazlarımızı güzelce kılıp peşine kaza namazlarımızı da kılalım. Onları gerekirse hesaplayalım. Allah bizi affetsin. Çünkü kabir hayatı çok zor. Mezarda bizi neler bekliyor bilemiyoruz. Yani bir sürpriz. Allah bizi affetsin, Allah bizi bağışlasın. İnşallah kaza namazlarımızı da kılalım. Teheccüd namazına da kalkalım. Tüm bir alem için, insanlık için dualar edelim. Çünkü düşünün ki bak gördüğüm şey de çok kötüydü arkadaşlar. Sınırda bir kriz çıkıyor. Allah korusun, en korktuğum şey böyle ülkede bir savaş çıkması, masumların ölmesine. Kendi ölmemi saymıyorum ya. Yani kendi ölümüm değil de bir masumun öldüğünü, bir çocuğa kötülük yapıldığını görsem çok kötü olur. Ülkemiz için endişe ediyorum, görüyorum da.
İnşallah da kötü bir şeyler olmaz. Çünkü gösterdikleri şeylerin birçoğunun çıktığını da gördüm yani. Altı dolu dolu bir şeyler gösteriyorlar yani, boş değil. Düşün ki mesela üzgünsün diye yanına gelip sure okunuyor. O sureyi araştırıyorsun ki sen üzgünsün diye. Enbiya suresi zalimlerin cezasını bulması için edilen bir sureymiş arkadaşlar. Eğer bir düşmanınız varsa düşmanınıza karşı okuyacağınız sureymiş Enbiya suresi. La ilahe ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Bu yanımda okunuyordu, düşünün. Yanımda okunuyordu, canım sıkkın diye bana sure öğretiyorlar ki bunu oku diye. Benim kalbimin sıkıntısını bile biliyorlar. Yanınızda melekler var, yanınızda cinler var. Bir orduyla geziyorsunuz arkadaşlar. Emin olun bir orduyla geziyorsunuz. O yüzden yanınızdaki meleklere de saygılı olun. Namazlardan sonra onlardan özür dileyin. Ben bunu sürekli yaptığım için belki benim gördüğüm kadın benim meleğimdi. Belki ruhani meleğimdi. Bana yardım eden meleğimdi. O altın takılı kadın gördüm demiştim size. Çok güzeldi o kadın, saçları buralarında. Hatta düşünmüştüm, Allah'ım meleğimi de görmek istiyorum yanımdaki dedim. Meleği görmek istiyorum demiştim. O kadını gösterdiler, sarışın. Çok güzel saçları vardı, omuzlarındaydı. Sarı beyaz, incecik bir kadındı böyle. Elbise giymişti, altın takmıştı ama ışıl ışıl öyle güzel duruyordu ki. Mesela normalde altın çok rüküş duruyor. Onda çok asil duruyordu, çok güzel duruyordu. Tertemiz böyle sarı beyaz bir elbise giymişti. Onu gösterdiler. Işıl ışıl baktım, güzel duygularla baktım yani ona ben. Çok şey gördüm arkadaşlar. Manevi gözleriniz açılsın. Dua edin, zikir çekin, Allah'a yönelin arkadaşlar. Ondan başka gidecek kapımız yok. Anlattığım şeylerde uydurmuyorum, yalan söylemiyorum. Manevi şeyler anlatıyorum. Allah bunun hesabını sorar eğer ben yalan söylüyorsam. Anlattığım şeylerde insanlara faydalı olsun diye anlatıyorum. Bak mesela anlatmadığım şeyleri tekrarlıyorlar arkadaşlar. Tekrar tekrar gösteriyorlar ki sanki anlat diye. Bunlar onun farkındalar benim anlattığım. Sizden çok beni onlar dinliyor, emin olun. Yani görünen görünmeyen varlıkların da dinlediğine eminim. Şunu da anlatayım.